Konuğumuz DEM Parti Milletvekili Saruhan Oluç. Sayın Oluç merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Biraz sizi beklettik, kusura bakmayın ama hemen son güncel gelişmelerden başlayalım. Evet, kaç gündür konuşuyoruz. Önümüzdeki günler sürecin yeni bir aşamaya taşınacağı günler. Basına düşen haberlerden de anlıyoruz ki PKK silah bırakma kararına uygun olarak bir grubunun silah bırakmasını basın önünde tüm dünyaya gösterecek. O silahların da imha edileceği ifade ediliyor. Ve tabii bunu yapmak için de Sayın Öcalan'ın açıklaması da bekleniyor. O açıklamanın akabinde böyle şeyler, bu tören gerçekleşecek, silah bırakma töreni deniyor. Sayın Öcalan'ın açıklamasının görüntülü olabileceğine dair de ileri sürülen iddialar var. Ankara aslında bu işin merkezlerinden biri, DEM Parti de bu işin merkezlerinden biri. Nedir bu tartışmalar? Önümüzdeki süreçte süreç bu gelişmelerle birlikte nasıl bir aşamaya taşınacak?
Yani sizin sözünü ettiğiniz konularda biz de basından takip ediyoruz ve bizim de aşağı yukarı gördüklerimiz bu sizin özetlediğiniz şekilde. Sanıyorum önümüzdeki 10 gün içinde, 10-15 gün içinde bu konuda adımlar atılacak ve yeni bir aşamaya geçilmiş olacak. Umarız herhangi bir aksilik olmadan bu süreç ilerler. Tabii bununla birlikte esas hani bizim DEM Parti olarak üzerimize düşen mesele ve yapmamız gereken mesele sürecin hukuki ve siyasal alandaki güvencelerini oluşturmak ve şekillendirmek. Esas itibariyle görevimiz şu aşamada bu. Bunun için de biz bir takım hazırlıklarımızı yaptık. Hukuki alanda hangi düzenlemeler yapılabilir, hangi adımlar atılabilir, bu konuda hazırlıklarımız var. Bunları peyderpey biz de yani tartışarak sonuç almaya çalışacağız. Bunun için mecliste bir komisyon kurulması,
Bu hukuki ve siyasi, pardon, bu hukuki ve siyasi zeminin oluşması ayrıca geniş konuşalım. Önemli çünkü hemen böyle arada gitmesin ama bu silahsızlanma ile ilgili sonuç itibariyle PKK Kongresi'nde karar aldı ve biliyoruz ki silahsızlanma PKK açısından da kararlarına göre stratejik bir yaklaşım. Peki devletin bu silahsızlanma aşamasının başlaması ve sonradan sonuca ermesiyle ilgili gerçekten bir hazırlığı var mı bu konuyla ilgili basına yansıyanlar dışında ya da işte o ilginç bir şekilde terörü yendik, bitirdik, teslim aldık safsataların dışında başka ciddi bir şey var mı bu sorunu kökten çözmeye dönük?
Yani şöyle söyleyeyim, tabii bu ellerindeki yol haritasını tam olarak bilmemiz mümkün değil şu anda. Yani buna ilişkin görüşmeler yapılmış olmasına rağmen hani yol haritasını net olarak bize anlattıklarını söylemek doğru olmaz. Ama şundan eminiz ve bu konuda yani hiç kimsenin şüphesi olmasın. Devletin de iktidarın da bir hazırlığı var, bir yol haritası var. Bu hazırlık ve yol haritası bizim tam olarak doğru bulacağımız ya da benimseyeceğimiz bir içerikte mi diye soracak olursanız onu bilemiyoruz. Yani büyük ihtimalle de öyle değildir, eksiklikler vardır vesaire. Ama bunları tartışmak gerekiyor önümüzdeki günlerde ama şunu düşünmemek gerekir. Yani devlet yapısının ve iktidarın herhangi bir yol haritası ve planı olmadığını varsaymamız çok yanlış olur. Yani tam tersine ellerinde bir yol haritası olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kendi dediğim gibi kendilerince oluşturdukları. Bunun ne kadar bizim açımızdan yeterli olacağını ve olmayacağını elbette ki önümüzdeki günlerde tartışacağız.
Peki
Bu yol haritasından kastettiğim
kamuoyunun ikna olması için bu sürecin hem devlet açısından hem Kürt hareketi açısından daha şeffaf bir biçimde kamuoyuna yansıtılması bu süreci de olumlu etkilemeyecek mi?
elbette ki yani hem yani şeffaflık açısından söylediğiniz doğru. Fakat şöyle bir şey de önemli. Yani bu siyasi partilerin bu konunun toplumsallaşabilmesi için, yani barış ve demokratik toplum meselesinin toplumsallaşabilmesi için çalışması gerekiyor. Bu çok önemli. Bu toplumsallaşma meselesi gerçekleşmediği müddetçe istediğiniz kadar şeffaflık olsun, toplumda karşılığını bulamaz tam olarak. Biz DEM Parti olarak bu konuda üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Meselenin toplumsallaşabilmesi için işte toplantılar yapıyoruz, ziyaretler yapıyoruz, görüşmeler yapıyoruz. Yaz ayları için 2000 üzerinde toplantı planladık. Halk buluşmaları yapıyoruz, mahalle toplantıları yapıyoruz. Fakat diğer partilerin de aynı işleri yapmaları gerekmiyor belki ama konunun toplumsallaşabilmesi için çaba göstermeleri gerekiyor. Mesela şimdi gördük Milliyetçi Hareket Partisi bölge toplantıları yaparak bu konuyu işte hem örgütleriyle hem halkla paylaşmaya başlıyorlar. Kendi üsluplarıyla, kendi politikalarıyla elbette ki ama diğer partilerin de bunu yapması gerekiyor. Yani hem iktidar hem muhalefet partilerinin yapması gerekiyor. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine de görevler düşüyor. Tabii ki AK Parti'nin üzerine de görevler düşüyor. Çünkü konu toplumsallaşamadığı müddetçe siz istediğiniz kadar şeffaf yürütün bazı şeyleri, insanlar o şeffaflıktan çok fazla bir şey algılamazlar esas itibariyle. Dolayısıyla bu konuda çabaların artması gerekiyor. Özellikle yaz aylarında çabanın artması gerekiyor. Bir de işin diğer yanı iktidarın ve devletin aslında toplum meselenin hukuki alandaki adımları açısından biraz daha hızlı hareket etmeye başlaması gerekiyor. Yani önümüzdeki ay içinde işte mecliste bu komisyon eğer bir aksilik olmadan kurulursa, siz de haberinizde de ifade edildiği gibi meclis komisyonları genel kurul kapalı olsa bile çalışma imkanına sahipler. Çalışmaları sürdürüp hazırlıkları tamamlayıp dolayısıyla yazın ertesinde genel kurul tekrardan açıldığı zaman bu yasaların hızlı bir şekilde çıkmasını sağlamaları gerekiyor.
Peki.
Hatta şöyle bir imkan da var meclis açısından baktığımızda. Meclisin başkanı yani Sayın Kurtulmuş mecliste olağanüstü toplantıya çağırarak yaz aylarında bazı acil atılması gereken adımlar varsa, hukuki alanda yapılması gereken düzenlemeler varsa ki var bunu biz biliyoruz. O zaman olağanüstü toplantıya çağırarak bu adımların hızlı atılmasını da sağlayabilir. Yani eğer hazırlıklar, yasa hazırlıkları anlamında söylüyorum, hızlı bir şekilde sonuçlanırsa meclisin genel kurulda toplanarak olağanüstü bir şekilde bunları kanunlaştırabilir ve adım atmaya devam edebilir. Bunların hepsi imkan dahilinde. Yeter ki bu doğrultuda bir niyet, bu doğrultuda bir irade, güçlü bir irade olsun. Bunlar varsa hepsi yapılabilir şeyler aslında.
Şunu da konuşalım. Biraz önce aslında anlatmaya başladınız. Önemli bulduğum için biraz detay vermenizi istediğim için sona bıraktım. Siyasi ve hukuki zeminin oluşması için DEM Parti ciddi hazırlıklar içerisinde ve bu konuyla ilgili biliyorum çok ciddi çalışmalar yürütüyorlar. Ne kadar detay verirsiniz bilmiyorum ama sonuçta bu zeminin oluşması için asıl adım atması gereken de şu an Türkiye'yi yöneten iktidar. Bu zemin önümüzdeki günlerde, aylarda ciddi anlamda süreci olumlu biçimde etkileyecek bir tabloda oluşur mu? Ve DEM Parti bunun için hangi başlıkları özellikle zorluyor?
Öncelikle şu önemli bir konu. Şimdi bu silahların bırakılması meselesiyle ilgili önümüzdeki günlerde bir gelişme ortaya çıktıktan sonra tartışılması gereken konu silahları bugüne kadar kullanmış olup da şimdi bırakmış olanların hem sosyal hem siyasal hayata nasıl dahil olacakları meselesidir. Yani birinci konu bu. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan insanlardan bahsediyoruz. Nasıl hayatlarını sürdürecekler, nerede sürdürecekler, sosyal ve siyasal alana katılma imkanları ve yolları nasıl hazırlanacak gibi konular elbette ki önemli konular ve hızlı olarak halledilmesi gereken konular bunlar. Bu işin bir yanı, yani silahlarla ilgili olan kısmı böyle. Onun ötesinde başka bir yanı daha var. Elbette ki bizim hep konuştuğumuz, üzerinde durduğumuz konu cezaevleri meselesi. Cezaevinde hükümlü ve tutuklu olan arkadaşlarımızın durumları çok sayıda, yani binlerce insandan bahsediyoruz. Sürmekte olan davaları var. Ve bu davaların geleceği ne olacak konusu var. Dolayısıyla bu ne anlama geliyor? Bu da hem ceza kanununda hem terörle mücadele kanununda, infaz yasasında, yani çeşitli hukuk alanında, çeşitli alanlarda bazı düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Bu düzenlemeler nasıl yapılacak, hangi tempoyla yapılacak, bunun saptanması gerekiyor. Bunun ötesinde elbette ki Türkiye'de demokratik ve özgürlükçü bir anayasaya ihtiyaç olduğu meselesini biz hep konuştuğumuz, söylediğimiz bir meseleydi. Bunun gerçekleşebilmesi için, bu biraz daha ileriki bir dönem için bunu söylüyorum. Yani hemen önümüzdeki birkaç ay için söylemiyorum ama yavaş yavaş bu tartışmanın da hazırlanması, bu tartışmanın yapılabileceği demokratik ortamın sağlanması gerekiyor esas itibariyle. Bu konularda bazı adımların atılması gerekiyor. Yani bir bütün olarak baktığımızda bu mesele, yani yasalardaki değişimlerden Kürt sorununun nihai anayasal çözümüne kadar olan süreci örgütleyecek bir yol haritasına ve bir hazırlığa ihtiyaç var.
İhtiyaç var diyorsunuz.
Biz bu konuda dediğim gibi bir hazırlık yaptık. Devam da ediyoruz bunun detayları üzerinde çalışmaya. Her aşamada hangi konuları gündeme getireceğimize dair de bir yol haritamız var. Bunları gerçekleştirdiğimiz oranda ve tabii ki biz bunu tek başımıza çözemeyeceğimiz için iktidarın ve iktidar ortaklarının bu konuda ve tabii ki muhalefet partilerinin de bu konularda ortaklaşmaya ihtiyaçları var.
Peki.
Ortak adımlar atmaya ihtiyaç var.
İhtiyaçları var.
Bu doğrultuda adımlar da atılırsa meclisteki çalışmalarla birlikte Bu yol haritasını adım adım gerçekleştirme ve bir gelişme sağlama imkanına ulaşırız hep beraber.
Kavuşacaksınız.
Bizim hazırlıklarımız esas itibariyle bu yönde.
Peki. Peki. Çok teşekkürler Sayın Saruhan Oluç. Zaman ayırdınız, yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.